Arkadaşlar açtı. Selam, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Seyyah, sizler Seyyah Tayfa. Bugün sizlerle birlikte yine çok ilginç bir olay yapacağız. Arkadaşlar çok zorluklarla bulabildiğim bir numara var. Bu numara Elsa Exe ya da Anna Exe'ye ait, kime ait olduğunu bilmiyorum ki yalnız bunların egzeler yani kötü ruhlu olanlarını arayacağım. Kime ait olduğunu bilmediğim için ikisinin de adını yazdım. Anna Exe ve Elsa Exe arkadaşlar. Birazdan kim olduğunu öğreneceğiz. Eğer gerekirse görüntülü de arayacağım. Güzel bir video olacak. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu tarz videoların devamı için like atmayı, yorum atmayı, kanala abone değilseniz de abone olup Seyyah Tayfa'yı olmayı unutmayın diyorum. Daha fazla sizi bekletmeden arkadaşlar hemen ekran kaydımı açtıktan sonra şöyle bir selam yazıyorum arkadaşlar. Bakalım bize ne diyecek. Ben de heyecanlıyım. Çünkü bu tarz arama videolarını hepiniz seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum arkadaşlar. Uzun zamandır da Exe videoları gelmemişti. Artık gelsin arkadaşlar. Selam dedik, bakalım ne diyecek bize. Neden beni rahatsız ettin? Arkadaşlar böyle dediğine göre bu kesin kötü ruhlu biri, yani Exe. Ama Anna Exe mi yoksa yani arkadaşlar Elsa Exe mi onu bilmiyorum. Neyse, kızdırmak da istemiyorum. Sadece konuşmak istedim diyelim, bakalım ne diyecek arkadaşlar. Gerçekten ben de merak ediyorum. Yani biraz olay doğaçlama gelişecek. Neden derseniz arkadaşlar kim olduğunu bilmiyorum. Yani Anna mı Elsa mı olduğunu bilsem ona göre davranacağım ama neyse birazdan göreceğiz. Yine yazıyor arkadaşlar. Bakalım bize ne diyecek. Gerçekten heyecanlıyım. Eğer açarsa bir de görüntülü arayacağım. Onun için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın demiş. Çok kötü bir şey yaptın. Arkadaşlar kesin kötü ruhlu biri. İnşallah doğru kişiyi aramışızdır. Daha farklı karakterleri aramışsak başımız büyük belaya girer. Çünkü kimi aradığımızı bilmediğimizde tehlike daha büyük olur. Neyse şöyle diyelim. Sen kimsin? Arkadaşlar bu önemli. Belki de manyak bir seri katili aratmışlardır bana. Hani ben numarayı bu şekilde biliyorum ama yani belli de olmaz. Bakalım ne diyecek? Merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Ben şu an kalbim var ya küt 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 atıyor. Gerçekten atıyor. Bakalım ne yazacak? Hadi yaz artık, yaz. Arkadaşlar bu serinin devamı için lütfen takipte kalın. Bu arada herkes yorumlara Anna ya da Elsa yazsın. Sen daha kim aradığını bilmiyorsun demiş. Haklı, haklı, gerçekten haklı. Yalnız bu sefer soracağım. Şöyle diyelim. Neyse, yok sen Elsa mısın? Anna mısın?
Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten şu an gerildim. Neden derseniz çünkü kimi aradığımı bile bilmiyorum. Yani belki de ne Elsa ne Anna'yı arıyorumdur. Farklı birini de aramış olabilirim. Neyse arkadaşlar devam edeceğiz. Dediğim gibi çare yok. Devam edeceğiz. Ha fark eder mi demiş. Arkadaşlar neyse en azından şu kesin. Bu ya Anna ya Elsa. Yani başka biri olsaydı lan bunlar kim falan filan derdi. Arkadaşlar demek ki <sighs> neyse içime böyle bir korku sardı lan. Neyse yok fark etmez diyelim. Yok. Fark etmez. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten biraz gerildim. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama şu an ben acayip şekilde gerildim. Bir şeyler yazıyor. Yani bakalım. Bakalım inşallah bana zarar vermez arkadaşlar. Neyse seyyah tayfa güçlüdür. Like atın arkadaşlar. Bekle geliyorum yanına. İşte ayvayı yedik. Hiç de yani beklemediğim bir an. Gerçekten beklemediğim bir an. Çünkü ben bununla telefonda görüşmek istiyordum. Hatta görüntülü aramak istiyordum. Şöyle diyelim. Yok. Gelme. Sadece telefonda konuşalım. Bu yeter. Bu yeter. Arkadaşlar ayvayı yedik. Gerçekten ayvayı yedik. Çünkü gelme kararı aldı. Neyse ben ikna etmeye çalışacağım. İkna olmazsa zaten cortu yedik arkadaşlar. Cortu yedik. Geliyorum demiş. İşte gördüğünüz gibi geliyorum demiş. Yapacak bir şey yok. Geliyorum dedi. Ben şimdi bunu ikna etmeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar görüntülü arıyorum şu anda. Gelmesini istemiyorum. Sizinle birlikte ikna etmeye çalışacağım. İnşallah yani sözümü dinler ve gelmez. Çünkü gelirse başım gerçekten büyük belaya girer. Ben bugün aslında farklı şeyler düşünüyordum arkadaşlar. Sadece görüntülü konuşmak, sohbet etmek, tanımak istiyordum. Ondan sonra belki ileriki zamanlarda karşılaşabilirdik ama hızlı çıktı. Geleceğim dedi. Ayvayı yedik gerçekten. Başımıza büyük bir bela aldık. Bakalım videonun sonu nereye doğru gidiyor? Ben de merak ediyorum. Telefonu açtı lan. Açtı. Arkadaşlar açtı. Bu kim lan? Bu Anna'ya benziyor. Anna? Beni duyuyor musun? Ya ben pişman oldum. Gelme. Beni duyuyor musun? Arkadaşlar çok fazla statik var. Gördüğünüz gibi duymuyor. Anna, eve gelmeni istemiyorum. Gelme. Sadece sohbet amaçlı aradım. Arkadaşlar duymuyor beni. Anna. Gelme diyorum bak, gelme. Arkadaşlar çok korkunç lan. Aga Anna Exe bu mu lan? Acaba Elsa Exe nerede?
Kapatıyorum, kapatıyorum, kapatıyorum. Kapatıyorum ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başımıza büyük bir bela aldık. Beni dinlemeyecek galiba, gelecek. Hemen şimdi ben evin her köşesine kamera kuracağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. En azından gizli kameraları kuralım. Gelip gelmediğini yani gözlemleyelim. Eğer gelirse de kaçacağım artık. Başka çaresi yok. Arkadaşlar bu seri devam etsin istiyorsanız gördüğünüz gibi bilmeden istemeyerek Anna'yı aradık. Eğer Elsa'yı da aramamı istiyorsanız... Bu ses nereden geldi lan? Elsa'yı da aramamı istiyorsanız arkadaşlar lütfen belirtin. Daha farklı hangi karlar ülkesindeki karakteri arayayım? Bu sizin elinizde. Ben şimdi gideyim kameraları kurayım en iyisi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İnşallah videonun sonuna kadar ben hayatta kalırım. Başka çaresi yok. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bakalım başımıza da ne maceralar gelecek arkadaşlar. Hadi ben gidiyorum kamera kurmaya. Sonuna kadar izle. Şu an evimde ya Elsa ya da Anna var. Gizli kameraları tek tek alıp kontrol edeceğim. Odaya saklandım. Bu kapı kilit. Bir şey geliyor lan. Biri geliyor. Arkadaşlar şu an balkondayım. Evi kontrol ettim, gitmiş. Şu an odaları kontrol ettim de yok. Yarınki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.